Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Pekmezli un helvası yapıyorum. Burada arkadaşlar bir çay bardağı sıvı yağımız var. Tenceremizi alıyoruz. Burada yüz elli gram kadar tereyağımız var. Bunu da alıyoruz arkadaşlar. Yağımız biraz ısınınca bir su bardağı un ilave ediyoruz ve güzelce kavuruyoruz. Sıvısına gelince bir su bardağından bir parmak eksik organik pekmezimiz var. Bir çay bardağından az bir eksik şekerimiz var. Bir bardak sütümüz var. İki bardak suyumuz olacak arkadaşlar. Biraz da fındık dökeceğim, çekilmiş fındık içerisine. Böylece devam edeceğiz. Yağımız eridi. Şu anda unumuzu ilave ediyoruz tenceremize. Kavurmaya başladık. En az on beş yirmi dakika orta ateşte kavuracağız arkadaşlar. Şimdi bu arada sıvımızı yapalım. Pekmezimizi aldık kasemizin içerisine. Sütümüzü aldık. Suyumuzu alıyorum iki su bardağı. Bir çay bardağı şekerimizi de alıyorum. Pekmez ağırlıklı, şekerimiz fazla olmayacak. Bunun erimesini sağlayacağım. Unumuz kavrulana kadar şekerimiz de pekmezimiz de kasemizde eriyecektir arkadaşlar. Çok sağlıklı, çok güzel bir helva oluyor. Unumuz tamamen kavruldu. yirmi dakika gibi bir zamanda kavruldu ve rengi de çok çok güzel oldu arkadaşlar. Birkaç dakika önce ocağımızı kapattım. Biraz ilk sıcağı çıksın çünkü çok patırdıyor. Şimdi yavaş yavaş artık sıvımızı ekleyeceğiz.
Ağır ağır. Tamamını dökmüyorum arkadaşlar. Azar azar. Ocağımızı açtık. Helvamızı pişirmeye başladık. Çektikçe şerbetimizi dökeceğiz arkadaşlar. Hemen çekti. Yine bir miktar. Bu şekilde devam edeceğiz. Şerbetimizi tekrar döküyorum. Karıştırıyorum. Size verdiğim ölçü tam ölçüdür arkadaşlar. Yine de tedbirli olmak gerekiyor. Yine çekti. Biraz daha ilave ediyorum. Helvamız pişti arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bir püf noktasını size anlatmak istiyorum. Şimdi un da fark ediyor. Bazı unlar daha çok su çekiyor. Bazısı çok az su çekiyor. Hep kontrollü olmakta yarar var arkadaşlar. Ben yaptığım sıvının tamamını döktüm. Bu kıvama geldi. Çok da güzel oldu. Şimdi ocağımızı kapatıyorum. Üzerine fındık ekliyorum biraz. Çekilmiş, kavrulmuş fındık. Biraz da tabağımıza ekleyeceğiz. Biraz dinlenmesini sağlayacağım. Sonra servis tabağımıza alacağım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Çok hoş. Helvamız çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle bir tanesini bölmek istiyorum. Çatalımız değdiği anda hemen bölündü. Ve çok yumuşak, çok güzel bir helva. Bir saat önce pişti ama şahane. Arkadaşlar yapıp denemenizi isterim. Yapıp deneyecek arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Arkadaşlar beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler arkadaşlar.